Hepinizi saygıyla selamlıyorum efendim. Bir başka Kıssadan Hisseyle beraberiz. Emevi halifelerinin en büyüğü Ömer bin Abdülaziz Hazretleri devlet başkanlığı sırasında kul hakkı ve sosyal adalet hususunda çok titiz davranırdı. Gece çalışmalarında ayrı işlere tahsis ettiği iki kandili vardı. Bunlardan birini kendi özel işleriyle ilgili notları yazarken kullanır, öbürünü ise devlet ve millet işleriyle ilgili yazışmalarda kullanırdı. Halife birden fazla gömleği olmayan varlıksız biriydi. Yakınlarından birisi Ömer bin Abdülaziz'e bir elma hediye göndermişti. O da elmayı biraz kokladıktan sonra sahibine geri yolladı. Elmayı geri götüren görevliye de şöyle dedi. Ona de ki, elma yerini bulmuştur. Görevli itiraz edecek gibi oldu. Ey müminlerin başkanı, Resulullah aleyhisselam hediye kabul ederdi. Bu elmayı gönderen de senin yakınlarındandır. Halife cevap verdi. Evet ama Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme verilen hediyeydi. Bize gelince bize verilen hediye değil, rüşvet olur. Valilerin maaşını çok bol verirdi. Sebebini de şöyle açıklardı. Valiler para sıkıntısı çekmezler. Bütün ihtiyaçları karşılanırsa kendilerini halkın işlerine vakfederler. Bir gece halifenin yanında bir misafiri vardı. Kandilin yakıtı tükenmişti. Misafir dedi ki, hizmetçi uyandıralım da kandilin yağını koyuversin. Yo yo, hayır, bırak uyusun dedi. Ben ona iki ayrı iş yaptırmak istemem. Ben kalkıp kandile yağ koyayım? Olmaz. Misafire iş gördürmek yiğitlikten sayılmaz. Kendi kalktı, kandilin yağını koyup yerine döndü ve şöyle dedi. Ben kalkıp iş yaparken de Ömer'dim, gelip oturdum, yine aynı Ömer'im. 2,5 yıllık halifelik döneminde İslam aleminde adalete hakim kılmıştı. Büyük dedesi Hazreti Ömer radıyallahu anh gibi adalet ve basiret sahibiydi. Henüz 40 yaşlarındayken onu çekemeyenler tarafından 1000 dinar altın para karşılığında hizmetçisi eliyle zehirlenmişti.
Hizmetçisi suçunu itiraf ettiğinde Ömer bin Abdülaziz paraları adamdan alarak devlet hazinesine koymuş, kendisini serbest bırakmış, öldürülmekten kurtulması için de kaçmasını buyurmuştu.